Evet, size geçen gün Temmuz ayında okuduğum kitapları göstermiştim. Şimdi sıra Ağustos ayında okumayı planladığım kitaplara. Burada kaç tane var? 4, 6, 8 tane kitap var. Kimisini okuyabilirim, kimisini okumayabilirim, yeni şeyler ekleyebilirim, bir şeyler çıkartabilirim bilmiyorum ama şimdilik planımda bunlar var. İşte buradan başlayalım. Finansçı olmayanlar için finans. Doktor Hakan Özerol olmuş. Biraz finans öğrenmek istedim. Para hakkında çok az bilgim olduğunu düşünüp. O yüzden bununla başladım. Kitap çok detaylı bir kitap değil ama finans bilmeyenler için... O, kayıyorsunuz bir dakika. Heh, düzelttim size. Finans bilmeyenler için hazırlanmış bir giriş kitabı gibi. İlk başında işte finansın matematiğinden falan bahsediyor. İlk bölümünü okumuştum birazcık, o matematik kısmını anlattığı yeri. İşte bileşik faiz, şey faiz falan diye. Güzel tatlı bir kitap yani, Amazon'dan ucuzdu, aldım ben de ekledim. Okuyayım bakayım nasıl bir şey. Zaten çok uzun da bir kitap değil. Kaç sayfasın sen? 170 sayfa. Ki sayfaların çoğu da şöyle gördüğünüz gibi tablolar falan var yani. Sonra gelelim bu ayın ikinci kitabına, Astrobiyoloji. Astrobiyoloji. David bilmem bir şey Catling. Ben bunu okudum. Şuraya kadar geldim. Ayrıca <laughs> tatlı kitap, güzel kitap. Astrobiyolojiye giriş açısından gene tatlı bir kitap. Astrobiyolojinin ne olduğunu, neler çalıştığını falan anlatıyor. Yani astrobiyolojiye bir bakayım dedim, ne var ne yok. Bunu aldım. Bu da çok uzun bir kitap değil. 150 sayfacık kadar falan. Bunu zaten yarısını okudum. Bu otursam yarım saatte bitecek bir kitap. Yarım saat, bir saate biter. Sonra Stefan Zweig kitabı aldım. Ben Dönüşümü okudum ve hiç sevmedim. Yalan yok şimdi. Yani Stefan Zweig kitaplarını çok okey değilim ben. Ben Dostoyevski falan da çok bayılan bir insan değilim zaten ama bu kitap Nietzsche olduğundan aldım yani. Tek şey Nietzsche'ydi. Kendileriyle Savaşanlar. Hölderlin, Kleist ve Nietzsche. Doğru mu okudum bilmiyorum. Umurumda da değil. Bayağı kalın bir kitap bu. Yani 350 falan ki yazıları da şey değil. Onlar kadar sayfada çok boşluk yok. Kitabı bu ay bitirebilirsem kendimle gurur duyacağım. Bakalım. Umarım sıkmaz. Umarım okuyabilirim. Yani arkadaşlarım çok zevkli bir kitap, çok iyi bir kitap olduğunu söylediler. Bakalım. Göreceğiz. Sonra burada da geriye bilim kitapları kalıyor. Şununla başlayalım. Öklid'i Okurken diye bir kitap var. Bu TÜBİTAK bilim kitaplarının yaptığı çok 130 sayfa. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kitap. Oturup okunacak kitap hızlı hızlı. Yani Öklid'i Okurken dipnotlar serisi gibi bir şey. Bu adam Öklid'i okumuş, aldığı notları bizimle paylaşmış. Bakalım Öklid'in elemanlarını ben okumadım. Çünkü pahalıydı, almadım. Belki onu alır, ikisini beraber okurum ki öyle daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Gerçi burada Öklid'in tüm kitaplarını aşağı yukarı bölümler ayırarak anlatmış. Bakalım, ben bunun ön sözünü falan okumuştum. Yani bu da çok uzun bir kitap. Bir günde bitirilebilecek bir kitap. Sonra geçen gün bir kafeye gitmiştik bir arkadaşımla. Kafede nasıl diyeyim, kitaplık falan vardı ve gördüğünüz her şeyi satın alabilirsiniz diyorlardı. Ben kitapların arasında çok güzel 3 tane kitap buldum ve onları da satın aldım. Ucuzdu.
Gene TÜBİTAK bilim kitaplarının Bilimsel Devrim Yaşam Öykü dizisi serisinden Newton, Darwin ve sen kimsin? Graham Bell. Alexander Graham Bell. Bunu gelirken biraz metroda okudum mesela. Yani çok tatlı bir kitap. Biyografi serisi açısından Newton hakkında aşağı yukarı çoğu şeyi anlatan bir kitap. Yani çok hoşuma gitti ya bu kitabı almak çok mutlu etti beni gerçekten. Bunları okumak istiyorum bir an önce zaten. Şöyle göstereyim. Tanesini 35 liradan falan aldım. İnternette bir çok küçük bakmıştım. 80 lira 70 lira falan gösteriyordu. Emin değilim. Belki bir daha bakarım. Şansım ya Graham Bell'i çok merak ettiğim söylenemez ama Darwin ve Newton tam oturdu. Newton tam oturdu. Mükemmel oldu ya. Çok sevindim gerçekten bunları aldığım için. Bunları bir ara oturup böyle üçünü aynı anda bitirmeyi bile deneyebilirim. Yani bitmez büyük ihtimalle de. Şey videosu yapasım var kendimi kütüphaneye kapatıp ne kadar çalışabildim. Çünkü ben hiç uzun çalışabilen bir insan değilim. Bunu denettireceğim kendime. Hem size video hem de kendi şeyimi geliştiriyorum. Bir kuşu değil. İki kuşu tek taşla vuracağım. Çok tatlı bir kitap ya bu. Newton ve Darwin'in anlattığı. Çünkü şey, nasıl diyeyim? Bunlar galiba daha fazla üretilmiyor. Çünkü ben TÜBİTAK'ın kendi sitesindeki kitap satış yerinde bu kitapları hiç görmedim. Baskıları devam etmiyor büyük ihtimalle veya bilmiyorum. İkinci basım 2004'te basılmış mesela. Son basım bir daha yok. Çok iyi ya. 2004'ten kalmış bir kitap. Daha artık basılmıyor. TÜBİTAK'ın salmış yani böyle şeyler basmıyor. Şimdi konuşmayayım, beni içeri atmasınlar. Şey kısmı direkt ilgimi çekti zaten. İçindekileri okuduktan sonra dedim bu kitaplar güzel anlatmış. Çünkü nasıl diyeyim, Newton'un simyacı olması, ondan sonra işte ailesiyle ilişkisini falan ilk başta anlatıyordu ve gayet doğru anlatıyordu bu kitap. Çok tatlı oldu Darwin'le beraber ikisini bulmam. Son kitabım da Matematiksel Keşfin Mantığı, Kanıtlar ve Çürütmeler. Imre Lakatos. Nesin Yayın Evi'nin kitabı, Nesin Yayın Evi'nin kitaplarına bayıldığımı söylemiştim. Baskısı olsun, nasıl diyeyim, sayfa düzeni olsun ki kitaplar çok kaliteli oluyorlar genelde. <clears throat> Sesime bir şey oluyor. Yani bu kitabı aldım. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Çok kalın değil zaten. 160 sayfa civarı ki matematik kitabı olduğu için böyle oturup bir anda bitirecek bir kitap gibi de durmuyor. Çok yani ön sözünü okuduğumda şey diyordu. Çok akıcı bir dille anlattığı söyleniyor. Bakalım göreceğiz. Kanıtlar ve çürütmeleri buradan kendimize katacağız. Öyle. Eğer bunları atıyorum bitirdim. Başka kitap alırım belki. Belki almam. Belki arada gene Ömer Hayyam'ın dörtlüklerini falan okurum. Öyle okuduğum kitaplar var işte. Atıyorum Nietzsche okuyasım yere okurum. Karamazov Kardeşleri kaç sayfaya kadar okumuştum ben ya? Bir 200-150 bakayım kaç. Göremedim neyse. Üstte bir sürü kitap var, kaldırmak istemedim onu. Yani 150 sayfa falan okudum. Devamlı gelmedi. Belki onu getiririm. Kendimi iyice şartlamam lazım onu getirmek için ama emin değilim. Bakalım göreceğiz. Yani kitap okuyun. Ne diyeyim, benim bu ay okumayı planladığım kitaplar bunlar. Şöyle gösterelim. Kaç kitap var burada? 3, 6, 8 kitap var. Yani biri bitti oldu zaten. Birinin yarısını okudum. Okey. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 4'ü 5'i falan galiba. Ağustos. Bakayım şuradan.
Telefon. Bugün 4'üymüş, tamam. Daha çok var Ağustos'un bitmesine. Oturup oturup okuyacağız. Siz de bu ay okumayı planladığınız kitapları yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım siz neler okuyacaksınız, neler planlıyorsunuz. Ben gene her daldan bir tel alıp okuyorum. Bakalım. Yani ana okuma kaynağım tabii matematik ve felsefe bu açıdan. Ve birazcık da bilim. Diğerleri benim zevkime. İşte finans falan. Öyle eğlencesine arada farklılık olsun diye aldım finansı. Çünkü sürekli matematik okuyunca da sıkıyor insan bir noktadan sonra. O yüzden böyle siz yapabilirsiniz. Atıyorum felsefe mi ilgilenmek istiyorsunuz böyle. Kendinize 3 başlık ayırın. Ben öyle okuyorum en azından. İlk başlığım ana başlığım. Benim asıl ilerleyeceğim yer. İkinci başlığım onun yanında yandal olarak yapacağım başlık. Üçüncü başlıkta hani olsan olur olmasan olur. Keyfini okuduğum yer. Mesela finans kitabı benim için öyle. Olsan olur olmasan olur. Ya aslında finans önemli açıdan da ben zevkini okuyorum. Öyle. İşte romanları katabilirsiniz o zevkini okuduğunuz yerlere. Dediğim gibi yorumlarda paylaşmayı unutmayın sizin okuma listenizi. Görüşürüz. Bay bay.